Bak şurada karşıda. Çeşme bak karşıda. Bak bak orada orada.
Kumandayı açtım, şarjı takıyorum.
Bir şey olmaz orada.
Siz o gün kumandayı kapatmışsınız herhalde.
Batarya şimdi
Niye kapatıyorum? Birden sinyal gelmedi, birden fırlar gider alet.
fırladı zaten. Açar açmaz.
Evet.
Geri gelin bana şöyle bir.
Ericek köyünde İbrahim Altın ve biz multikopteri uçuruyoruz.
Sese bak.
Karbon pervanelerimiz var bu sefer. Aldı mı GPS?
Aldı. Yok şimdi GPS modda. Aktif modda kalkmışım.
Ya burada bir şey yok ki, peynir var, şey peynir ya.
Tamam hadi onu yiyeceğiz.
Aşağıdaki peynirler daha iyi değil mi? Birader, şu aşağıdaki şey peynirciye bakalım mı ya?
Al şöyle gezdir ya.
Değil mi? Bakalım.
E hadi gidelim, belki yoğurt falan vardır ya.
Pil zayıf, pil. Ayrılmıyor ki buradan. Kaldı GPS modda bak. <laughs> Ayrılmıyor buradan. <laughs> Ha buyur.
Şimdi GPS'ten çıkarsam bir şey olur mu?
Olur o zaman şey olur. Normal.
Kumandaya geçer.
GPS sadece konumlu olduğu yere konumlu yapıyor.
Yani yukarı aşağı komut verebiliyor musun şeyle?
Tabii.
Elimi bir kez sol peyniri.
Oo, biter var ya. Bak çıkar geri gel. Tamam, rüzgar var ya. GPS'te şu anda.
Arıyor yerini. Bir şöyle ileri götür.
Pil zayıf, pil.
Ha abi baksana kırmızı çakmıyor.
Ayarlamadı ki bunda kırmızıyı.
Ha. Alçaktan götür ya şöyle. Adamlar sana hep aynı yerde duruyor.
Fail safe ayarlamam. Kapatayım kumandayı, geri gelişinde hadi oluyor yerde. Fail safe de ayarlı değil bunda da.
Benimkinde de değil, değil mi?
Değil.
Keşke getirseydim ben size.
Vallahi.
Ben
Epey oldu.
Allah şükür olsun ama duymaması alayım var ya. Oo İsmail abi. Ne yaptın?
Hı. Çamura girdik ya.
Aa, ya tamam bir daha su içeyim çok zehir.
Küçükken böyle soyunup atlıyorduk yala. İneklerle beraber.
İneklerle beraber.
İsmail abi gel su iç.
Ne? Bir dakika ya. Şu ayaklarını temizle.
Ver ver ben çekeyim ben.
Çok rahatsız ediyor. Ha, sen kapat onu ya. Şarjı. Çek.
Kayıtta mı? Tamam işte ne güzel. İsmail abi temizlik yaparken falan. Atilla abi ne diyorsun? Nasıl bugün?
Çok güzel.
10 numara 5 yıldız.
Yeter lan yeter. Her şeyimizi.
Her şeyi deşifre edeceğim. Suyu bitiren İsmail abi. <laughs>
Su içiyorum çeşme duruyor.
Bir daha söyle.
Su içiyorum çeşme kesiliyor böyle.
Atilla abi ver.
Şimdi bir tane seyisimiz var. İsmail'den örnek olmasın. O gerçekten böyle çok şişmandı. Tamam mı? Yazın en sıcak anında çıktı böyle dışarı hararetli hararetli aynı böyle akan çeşmeye ağzına bir takladı. Bir damla su akmıyor yere.
Kalp krizi geçirir.
Bir damla, hepsini nasıl çekiyorsun sen böyle?
Kalp krizi bile geçirebilir. Çok ani şey sıcaklık değişimine.
Aynen onu duydum.
Peynir almaya gidiyoruz. Kaç liralık alalım?
Abi ben şunları bırakalım. Arabaya, değil mi?
Buradakiler mi?
Atilla abi gel gel.
Şeyi, ekmek de var mutfakta. Ne? Bunun şarjı bitmedi, daha şey yapacağız. Görüntü çekelim, şarjı bitmedi.
Tamam.
Ha, Samsung şarj aleti.